Seni uyandırmayacaksa alarmı neden kurarsın? Siz de her sabah alarmı ikinci kez erteleyenlerden misiniz? İnsanların yarıdan fazlası böyle yapıyor ve uzmanlar eğer uyanmayacaksan alarmı ikinci kez ertelemek zarar diyor. Alarm sadece sabah bizi uyandırmak için değildir. Alarm dışarıdan gelecek tehlikeye karşı uyarı demektir. Sorunu gelmeden fark edebilmenin pratiğidir. Ancak uyandırmayan alarmı kurup yaşamak bizim gibi ülkelerin kaderi gibidir. Tehlikeyi görmek için alarm kurmak yetmez, gereğini de yapmak gerekir. Kötü yönetilen bütçede bilanço bir alarm işlevi görür. İflasa giden yolun habercisidir. Ama aldırmaz isen işe yaramaz ve iflas edersin. Enflasyon bir alarmdır ve ekonomide kötü yönetimi haber verir. Gereğini yapmazsan kriz gelir çatar. Alarmı duyar fakat eyleme geçmez ve onu kapatırsan ikinci kez çaldığında riskler gerçekleşmiş olur. Alarm gereklidir ancak alarmı ciddiye almak hayatidir. Alarm körlüğü ölüm riskidir. Alarm tehlikeyi bildirmek için işarettir. Riski görür, alarmı kurarsın ve ona uyarsın. Ancak alarmı ciddiye almaz. Tedbiri ertelersen risk gerçekleşir. Teyakkuzda yaşamak ne zordur oysa. Sorum şu: senin en bariz hayati alarmın nedir?